Merhaba arkadaşlar, ben Kanuni Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi 9A sınıfından Mehmet Örnek. Bugün tarih dersiminin ödevi olan Ankara'nın tarihi mekanlarının tanıtımı için tercih ettiğim ULUCANLAR CEZAEVİ Müzesi'nin tanıtımını yapacağım.
Tekrar merhabalar, anlatıma bu şekilde devam edeceğim. Müzenin girişi bu şekildedir. ULUCANLAR Cezaevi 1925 ve 2006 yılları arasında Ankara'nın Altındağ ilçesinin Ulucanlar semtinden faaliyet göstermiş olan bir cezaevidir. Türk siyasi hayatında önemli bir yere sahip olan Ulucanlar Cezaevi'nin restore edilerek müze ve kültür sanat merkezine dönüştürülmesi projesi Altındağ Belediyesi'ne verildi. 2009 yılında başlatılan restorasyon çalışmaları 2010 yılında tamamlandı. Müze girişinde 1970 yıllarında kullanılan askeri araçlar bizi karşılamaktadır. Sanatçıların ve siyasetçilerin bulunduğu koğuşta ranzalı yataklar bulunmaktadır. Tutsakların tutulduğu genellikle penceresiz olan hücreler. Cezaevinin duvarında bulunan ve tarihi hakkında bilgi veren birçok görsel mevcuttur. Koğuşta tutulan sanatçıların koğuşta bıraktığı sanatsal izler. Tutsakların kullandığı mutfak aletleri, çanak, çömlek, bardak gibi eşyalar bulunmaktadır. Ardından koğuşun tamamını çekili videoyu izleyeceğiz.
<clears throat> Mahkumların kullandığı sigara, tesbih ve tıraş aletleri gibi özel eşyalar. Dönemin gazeteleri bulunmaktadır. Mahkumların yakınlarıyla konuştuğu pencereli gözler. İdam kararı verilen mahkumların infaz edildiği idam aleti ve idam edilen işlemleri. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kaynakçası alt taraftadır. Hoşça kalın.